Merhaba arkadaşlar, ben Betül. Jüpiter ve Tarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz diyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sevgililer gününüzü kutluyorum. Ee, umarım güzel bir sevgililer günü geçiriyorsunuzdur diyorum. Ee, evet arkadaşlar, biraz aksilikler oldu. Yurt dışındaydım. Tripodum kırıldı. Maalesef e, oraya götürdüm. Daha sonrasında uğraştım. Bir şeyler yaptım ama maalesef devam edemedim. Şimdi artık e, tekrar aynı eski düzenimdeyim. Ve e, geç de olsa, son on beş günde olsa e, enerjileri okumak istedim. E, şimdi sevgili Başak Burçlarıyla devam edeceğiz. Bakalım sevgili Başak Burçları, yani kolektifte bulunan sevgili Başak Burçları neler yaşayacaklar Şubat ayı içerisinde. Bunlar kolektif açılımlar arkadaşlar, biliyorsunuz her zaman söylüyorum. Ee, özel açılımlar için e, benim açıklamalar kısmında, sayfanın açıklamalar kısmında Instagram adresim ve telefon numaram bulunuyor. Oradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet sevgili Başaklar, yükselen Başaklar ve Ay burcu Başak olan arkadaşlarım, bakalım enerjimizi açtık. Bakalım sevgili Başak Burçları neler yaşayacaklar, neler olabilir hayatınızda. Tabii bunlar genel okumalar, dediğim gibi yüzde yüz uyumlanmayı beklemeyin arkadaşlar. Uyanları alın, uymayanları evrene sevgiyle iade edin. Evet sevgili Başaklarla başlayalım. Evet, Başaklarda da bir gidiş enerjisi var ama bu gidiş hayırlı bir gidiş. Bir yolculuk olabilir, yer değiştirme olabilir. Hmm. Şuraya bir şey daha çekeceğim. Önce bir başlayalım. Şimdi arkadaşlar bir başlangıç enerjisi olabilir Şubat ayı başa, başında. Bu başlangıç enerjisi söylediğim gibi yer değiştirme olabilir. Bir yerden bir yere taşınma olabilir. Tatil amaçlı bir yere gitmiş olabilirsiniz. Ee, ya da böyle bir istek enerjisi olabilir. Çünkü hani bu bir dostunuzla, bir arkadaşınızla e, belki kötü günlerin işte e, anılması, belki dertleşmek, belki işte biraz işten güçten e, bunalmış kaç, kaçmak istiyor olabilirsiniz. Biraz kendinizi dinlemek istiyor olabilirsiniz. Bu e, iki kişinin <clears throat> bir yere gittiği <clears throat> bir durumdan bahsediyor. Şimdi bu, e, bu gidişin aslında sizin duygularınızla alakası var. E, eğer gittiğiniz kişi sevgiliniz ise bir şeylerin bu tatilde ya da bu yolculukta ya da bu işte gidişte, her neyse kendi senaryonuza göre alın, bir farkındalık, duygularla ilgili bir farkındalıktan bahsediyor.
Hani aslında eğer böyle bir yere gittiyseniz ya da böyle bir enerji içerisindeyiz, içerisinde, ay konuşamadım. <laughs> İçindeymişseniz de e, o durumda e, bunun aslında sizi bir şeylere farkında olmanızı sağlayacağını söylüyor. Eğer böyle bir geziye, böyle bir yolculuğa işte gittiyseniz e, bir şeylerin duygu olarak farkında olduğunuzu söyleyebilirim. Gitmediyseniz de eğer bu niyetiniz vardıysa o zaman gitmeliymişsiniz diye söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar bir takım yükler var. Bunlar sanki e, maddi yüklermiş gibi hissediyorum. Buradaki olay e, manevi yükler de olabilir tabii ki. Böyle bir zorunluluk yok. E, bolluk enerjisi var. Sanki artık yüklerinizden arınmak istediğiniz, belki bu farkındalık sonrasında, belki geri kalan bu e, Şubat ayının on beşinden ve on beşi ve sonrasındaki günlerden bahsedebiliriz. Burada bir takım sorumluluklardan, bir takım yüklerden arınmak ve artık bolluğa geçmek istiyorsunuz. Sanki çok fazla ödemeniz var. Sanki e, işte elinizden çok fazla para gidiyor ve e, bunları artık durdurup bolluk enerjisine geçmek istediğiniz. Buradaki eğer duyguyla alakalıysa ki zaten bana onu verdi. Burada da yine aynı şekilde duygusal yoksunluklardan, duygusal yüklerden kurtulup artık bereket enerjisi, ilişkide bereket de olabilir, olabilir tabii ki bu illaki parasal bir durum değil. Şimdi mahkeme ve yıldırım geldi arkadaşlar. Burada şöyle bir durum var. Gerçek anlamda bir mahkemeniz, bir duruşmanız olabilir. Diğer taraftan bir uyanıştan da bahsedebilir. Aslında şuradaki farkındalığın devamı gibi hissediyorum ben. Sanki bir e, aniden bir şeylerin farkında olmak. Aniden bir e, uyanışa geçmek, bir şeyleri daha net görebilmek. Belki burada aldığınız karar sizi e, belki gerçek anlamda bir mahkeme ise mahkemeye götürecek. Bu kararı aniden alacaksınız ve gidip bunu yürürlüğe koyacaksınız. Eğer bu gerçek bir mahkeme değilse e, muazzam bir uyanış söz konusu sevgili Başak Burçları için. Yaşananların hiçbiri boşuna olmamış ya da e, hiçbiri sizin hayatınıza hizmet etmiyor değil. Hepsi sizin hayatınıza, bundan sonraki hayatınıza, geleceğinize hizmet etmiş olacak. Şimdi buradaki o ani karar da sizi gerçekten güçlendirecek ve belki de siz e, eski gücünüze kavuşacaksınız. Bu güç maddi manevi güç de söz konusu olabilir. Ben sadece üzerine bir tane kart çekmek ve emin olmak istiyorum.
Hmm. Evet. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Evet, bu imparator nedir? Güvendir, güçtür, maddi güçtür. Belki bir ebeveyn olabilirsiniz. Anne ya da baba olabilirsiniz. Ama o eski halime gelmek istiyorum. Eski gücüme kavuşmak istiyorum. Çünkü artık zıtlıklar bitmeli. Hayatınızda e, sizin psikolojik olarak problemleriniz de olabilir. Yani sizi bu probleme iten insanlar da olabilir. Belki bu ani uyanışla, daha önceki yaşadığınız farkındalıkla, bunların hepsi, bakın burada da yüklerden kurtulmak isteyen bir e, Başak Burcu vardı. E, bir şekilde artık kalenizi oluşturma zamanının, eski kalenizi yeniden fethetmenin zamanının geldiğini söylüyor. Tekrar imparator olmak istiyorsunuz ve bunu da başaracaksınız arkadaşlar. Biraz e, e, zor olabilir işte bu geçirdiğiniz süreçler ama sonuç olarak gayet güzel bir sonuç geliyor size doğru sevgili Başak arkadaşlarım. Evet, şimdi bir tane Rumi'den mesaj alalım sevgili Başak Burcu arkadaşlarıma. Kolektifteki Başaklara mesajın nedir Rumi? Asaların sekizlisi, güzel haberler arkadaşlar. Allah rüzgara konuşlanmış uçan bir ok gibidir diyor. Siz inancınızı korumaya devam edin arkadaşlar. Her türlü güzellikler size gelecek. Bir takım farkındalıklar, uyanışlar, yüklerden kurtulma, bunların hepsinin zamanı var. Ve aniden bir uyanışla siz eski gücünüze, eski hayatınıza, maddi ya da manevi, ilişki ya da işte kariyer hiç fark etmez. Sizin e, her türlü eski hayatınıza geri döneceğinizi ben burada net olarak söyleyebilirim. Ve gerçekten güzel haberler geliyor. Rüzgarla gelen haberler var. Allah'ın izniyle. Bakalım şimdi melekler bize ne söyleyecek? Sevgili Başak Burcu arkadaşlarım için mesajın nedir? Başarıyı gözünde canlandır diyor. İmgeleyin arkadaşlar. Kendini bu durumu gayet güzel idare ederken gör ve olumlu bir sonuca inan. Bu kadar güzel bir şey söylenemez. Yani e, başarıyı imgeleyin, gözünüzde canlandırın, yapmak istediklerinizin hayalini kurun arkadaşlar. Bunu yaparsanız hayatınıza çekersiniz ve diyor ki olumlu bir sonuç olacağına inan. Gayet güzel çıktı. Evet, aldım kabul ettim diyorum arkadaşlar. Sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.